Merhaba hocam. Ben bugün intramüskülerle ilgili video çekeceğim. İlk başta dikkat etmemiz gereken şeyleri anlatmak istiyorum. Bu dikkat etmemiz gerekenlerde kas enjeksiyonunda sinir, kemik ve kan damarlarından uzak bir bölgenin seçimi önemlidir. İğneyi dokuda tek bir hareketle ve seri bir şekilde batırmamız gerekiyor. İntramüsküler enjeksiyon sürekli uygulanıyorsa rotasyon yapmamız gerekiyor. Yani aynı bölgeye değil farklı, mesela bir kalça uyguluyorsak farklı bir kalça uygulamamız gerekiyor. Enjeksiyon sırasında rahatsızlık hissini azaltmak için hastaya uygun bir pozisyon vermemiz gerekiyor. Mesela hasta yüzüstü yatıyor ise ayaklar içe çevrilmeli ve baş parmaklar birbirine bakmalıdır. Bir de intramüsküler enjeksiyon 5 farklı bölgeye uygulanıyor. Bu bölgeleri saymak istersek gluteus maximus ve medius kası, gluteus medius ve minimus kası, vastus lateralis kası, rectus femoris kası ve deltoid bölge. Ancak bizim sıklıkla kullandığımız kalça ve bacaklardır. Bacaklarda genellikle çocuklar için kullanılır. Kalçada ise yetişkinler için kullanıyoruz. Kalçada da tam bildiğimiz gibi 4 bölgeye ayırıyoruz ve bir bölge seçip orada da uyguluyoruz. Bacaklarda da çocuklar için genellikle kullanılıyor. Bir de bilmemiz gereken bir şey daha var. Z tekniği. Z tekniği iğneyi ilacın tekrar gelmemesi için uygulanan bir yöntem. Bu ağrı ve rahatsızlık hissini daha az, bu teknikle ağrı ve rahatsızlık hissi daha az oluyor. Z tekniğinde de hava kilidi bulunuyor. Bunu ben ileriki videolarda açıklayacağım zaten hava kilidinin nasıl olduğunu. Ve bu uygulamayı nasıl yapıyoruz? Bu uygulamayı iğne batırmadan önce pasif elimizle deriyi 2,5 santim kadar kenara çekiyoruz. İğneyi öyle batırıyoruz. İlacı uyguladıktan sonra deriyi bırakıyoruz. Bu ilacı uyguladıktan sonra deriyi bırakıyoruz. Bu zaten deri bırakıldıktan sonra ilacın tekrar gelmemesini önlüyor. Böyle bir yöntemdir. Ben bugün intramüsküler enjeksiyonla ilaç uygulamayı göstereceğim. Bunu yapmadan önce hastanın mahremiyetine dikkat etmemiz gerektiğini anlatmak istiyorum. Yani dikkat edeceğimiz mahremiyetine dikkat ederek yapacağımız bölgenin sadece kıyafetlerini çıkarmamız gerekiyor. Sonra hastaya doğru hasta olup olmadığını anlamak için hastaya adını soyadını soruyoruz. Yapacağımız bir işlem hakkında hastayı bilgilendiriyoruz. Bunları yaptıktan sonra ellerimizi doğru el yıkama yöntemiyle yıkamamız gerekiyor. Yapacağımız ilacı ampul ve flakondan doğru yöntemle ilacı çekmemiz gerekiyor. Sonra bu iğne ucunu yaptığımız ilacın iğne ucunu kullanmıyoruz. Tekrardan farklı bir iğne ucunu kullanmamız gerekiyor. Ben ilacımı hazırladım. Sonra 0,2 veya 0,3 mililitre arasında orada hava boşluğu bulundurması gerekiyor. Çünkü hava kilidi oluşturuluyor. Bu ilacın tekrardan gelmesini engelliyor. Bunu da öğrenelim. Sonra bizim elimizde alkollü pamuğumuz, batikonlu alkollü pamuğumuz ve kuru pamuğumuz bulunması gerekiyor. Yapacağımız işlem hakkında normalde kalçayı dörde bölüp 1/4'lük kısmına yapmamız gerekiyor iğneyi. İlacı o kısma vermemiz gerekiyor.
Bu kısımda eğer bir ilaç enjeksiyon arasında arter vene denk geldiğinde tromboz riski taşıyabiliyor. Sinire denk gelirse hem iğnenin fiziksel hasarına hem ilacın kimyasal yanığına maruz kalınabiliyor. Böyle durumlarda iğneyi tekrar çekmemiz gerekiyor. Bu işlemi devam ettirmememiz gerekiyor. Biz ilacın 1/4'lük kısmını seçiyoruz ve bu tarafa uygulamamız gerekiyor. Burada ilk başta alkollü pamuğumuzla dairesel bir şekilde siliyoruz. Sonra iğne yapacağımız yeri gerginleştirmemiz gerekiyor. Bunu iğneyi açalım. Yapacağımız bölgeyi gerginleştirmemiz gerekiyor. İlk iğneyi 90 derecelik açıyla dik bir şekilde uyguluyoruz. İğneyi vurduktan sonra negatif basınçlı kanama olup olmadığını anlamak için bir tekrar çekiyoruz. Kan mı geliyor, hava mı geliyor buna bakmamız gerekiyor. Kan gelirse işleme devam etmememiz gerekiyor. Hastaya ayağında elektrik çarpması olup olmadığını soruyoruz. Bu sinire gelip gelmediğini gösterir. Bu durumlarda da devam etmiyoruz. Biz negatif basınçlı kanama olup olmadığını anlamak için biraz havayı aldık. Şimdi ilacı uyguluyoruz. Sonuna kadar uyguladık ilacı. Sonra geri çekmek için kuru pamuğumuzu ilacın üstüne koyuyoruz ve geri çekiyoruz ve buraya hastanın 2 dakika bastırmasını söylüyoruz.